Hepsi kare olduğundan tam kare olunca bu kenarlar 6. Bunlar 7. Bunu yazmaya gerek yok. Geri alalım. Bu kenar 7. Bu kenar 7 ise burası artık 1 yapar. Karşılıklı eşit olduğundan. 64, 8, 6, 7. Burası gene 1 yapar. Bunu değişik renkte yazalım. Pembe. Bu 6 olur. Bu 7 olur. Bu 8 olur. Bu 8 olur. Eksik kenar kalmadı. 6'şerler, 7'şerler, 8'şerler. Sonra lekemizi alalım. Sarı olsun. Güzergahtaki sayıları lekeleyelim. Bunları sırayla toplayalım. Lacivert verelim. Güzergahtaki sayıların en kolayı 8 ile 7'nin toplanması. 15. 3 kere 6 18. 2 tane 1 var. 2 toplam 35. Yani AB eşittir 35. Tekrar alalım. Tam kare 36 6, tam kare 49 7, tam kare 64 8. Güzergah 3 kere 6 18, 2 tane 1. Ve 7 8 15, toplam 35.